Mantıklı plan arkadaşlar. Bu koltuğa, yani bu büyük koltuğa tek başına oturacak ve sefer olacak. Bu haftanın, yani haftanın birincisi oturacak. Hadi bakalım. Göreceğiz. Kardeş! Ben otur. Ben 4 puanım var. Yani benim bir puanım var kardeş. 3 puan binde bin alırım ama 4 olur. Kardeş ben gidiyorum. Kardeş çekil amına kodumun çocuğu he. Bak benim bu. Ama çekil he. Bu sezon ne olacak aga? Kalk. Hadi. Hadi bakalım. Hepimiz buradayız. Şimdi yeter ki mi? Trabzon. Kardeş ne yaptın? Tamam. Şu anda boş mu bu? Bu sezon yürüyeceğiz koltuk. Koltuk en büyük koltuk. Koltuk en büyük koltuk. Sen Arif Sevimli ol. Siktir lan amına kadının çocuğu. Benim lan okudum. Amına kodumun. Hem bu arada şampiyon biziz.